Başka dünyada daha güçlü olurum diye doğal dünyayı kontrolden çıkarmak isteyen çok. Baktım ki çoğu kendini yok etmeye çabalıyor. Ben yokum diyor çoğu. Yola koyulmuş ama yolda olduğunu bile bilmiyor. Onlarca dünyalı bitki, hayvan ve her anı Hakk'ın kalemi saymaya başlamış ama Hakk'ın kapısını bulan yok. Yol Allah'ın tahtı mı yoksa? Yoksa insan yok da Allah mı var yaşamda? Hangi dünya daha yüce ilmi dinliyor? Hangi İslam kelamı kullukla dinletiyor? Batıyı toprağa tohum diye indirmiş ama doğuyu kodlayamamışsa yaradan mıdır yoksa yaşamı hakikiyetle dinleyen ve hakim olup dinlenen midir? Ve dünya ölü müdür, diri midir? Ben sordum, sordum, sordum. Sonra toprağa tohum diye indirdim bilgimi. Baktım dünya yolunu kaybetmemiş, yolu yokmuş zaten. Ve baktım ki dünyada çok önemli ilim kalemleri kodlanmış ama yaşamı yok. Değerliler, yes, yes işte diyor biri. <laughs> Canlarım, işgal altında olan insan yeşeren kelamda kırılan kıran olur. Canlarım, dümen olmak değil, o dümeni kodlamak gerek. Sizden tek beklentim dünyalı olmanız, tabuları yıkmanız, yalın halik olmanız, yaşam olmanız ve sınırları kaldırmanız. Bütün bu sınırları kaldırdığınız zaman ağır yük hafifler. Bilin ki kin size sistemi yok ettiren bir leke sürer. İslam insanı bunu anlayamamış, hep kinlenmiştir. Bundan sonra İslam olan insanın kili hak etmeden kürzi siyahlığa varması ve hakkın kalemi olmasıdır dileğim. Başka başka dünyalarda da bu çalışmaları yaptık. Her dünyaya görev taşıdık ama görevimiz bugün burada. Güçlü bir Türkiye çalışmasıyla görev taşınıyor. Her dere Allah'ın tahtından doğar ve Hakk'ın kapısına varır. Ama o dere olmak, hak olmakla mümkündür. Süper İnsanlık Realitesi Derneği olarak hep çalışacağız ve yeri yaratan o yoğunlukta kontrol kuracağız. Yaşamın katı Allah'ın ilmi olacak ve biz Allah tahtında kervan olacağız. Kucakladıklarımız kurtuluş sayfalarında kodlayıcı olacaklar. Her Kur'an Allah'ın tohumuyla kodlanacak ve her insan kontrollü kodlama yapacak ve dünya insanı yarınları hak edecek.
Kibri aşanlarla bu çalışmayı sürdüreceğiz. Kibirli olanın burada yeri yoktur. Kesinlikle bilmenizi isteriz ki kirin lekelinin ilmi kontrol dışıdır. Ve dünyanın son sözünde süper sahaları kodlayan insan, yaradan ve yarattığıyla yaşayan olacaktır. Kil, kum olan yenilenecek ama insan olup yenilenecek. Ve dünya nuru Allah'ın ruhu olacak. Sizden tek isteğimiz var, yenilik. Yenilik istiyoruz insanlıktan. Eski sahaları kodlayın. Eski şarkıları koklayın ama kendinizi hak edip yenileyin. Ne yapabilirsiniz? Nasıl bir yenilik? Kural koyalım buna. Diyelim ki korumayın insanı. Hep korudunuz. Korumayın. Deyin ki insan kendini hak et. Ben seni korumam, sen seni koru. Kendini hak et. Yine kural koyalım. Diyelim ki lokomotifim ama seni hak edip tohumluya, tohumluya, tohumluya yoğunlukları taşıyamam. Sen seni taşı. Kendini taşı. Ben seni taşırsam sen sessizliğe kodlanacaksın ve yoğunluğun kontrol dışı kayıplarda olacak. Yine bir kural koyalım ve diyelim ki resim yap. Yap, resim yap. Ne diliyorsan onun resmini yap. Ve de ki ben bu resmi hak ettim. Ne diyeceksiniz? Ben bu resmi yaptım ve bu resmi hak ettim. İşte ben beni hak ettim. Ve bir kural daha. Örtüyü örtmeyin, açın. Her şeyi aşkla dilleyin ama açın yüreğinizi. Örtmeyin. Kim insana insanlıkla dillenecekse hak edip dillenecek. Ve yine bir kural, robotik olmayın. Ne demek istiyorum? Ölüdür robotlar. Onlar yarınları kodlayamazlar. Ölü olmak nedir? Sen yoksun. Sende bir başkası dilleniyor. Onu seslendiriyorsunuz. O kendini kodlayan biri olmayabilirdi ama onu dillendiriyorsunuz. O sizden ayrı değil ama siz sizi hak edin.
Ve siz de dillenin. Bir diri bir diriyle dillenebilir. Din dereleri dirilikle dilleşen o yoğunluklara kodlanabilir ama siz kendinizi kodlayın. Ve yine bir kural, son ölü planet, son düzeni kodlayan o yoğunlukta dipdiri olmadıkça bir tek olamayız. Her planet ve her kalem bir tek olmalıdır. İşte tüm planetlerin ilminde bu var. O bir tek oluş. Biz tüm planetlerle o birliği kodlayamazsak eski dünyalarda eser meydana getirmiş olsak da yoktan daha öte bir yokluğa kodlanmışızdır. Bunları anlayın. Her insan yaşayan ve yaşatan olduğunda artık ölüm biter. Ve ölen, kelamdan çıkan, kalemden çıkmış olan kendinden çıkar. Hasta bir dünyaya bir tek olan insan mutlak kurullarla kodlama yaparak indiğinde o hasta planet mutlaka kök kapıları bulacak ve yolu kontrol edecektir. Bulunan yol insanlık yolu olacaktır. İyi bir dünya ve iyi bir ilim Allah'ın tahtıyladır ve tüm insanlıkladır. İşte bunu hepimizin artık bilmemiz gerekir, öğrenmemiz gerekir. Yenilik dediğimizde işte budur. Benim adım insan diyebilenlerin artık ilimle kodlanmaları ve koruma altına almaları gerekir tüm zamanları. Yer ve gök tektir, iş budur canlar.